Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Mount and Blade Warband Saltanat-ı Selçuklu maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve arkadaşlar biliyorum e, webcam'imden bir ışık yansıyor. Bu ışığın yansıması sonucunda gözlüklerim size ışığı geri yansıtıyor. Umarım bundan rahatsız olmuyorsunuzdur. Hani elimdeki imkanlar dahilinde anca bu kadar tamamlayabildim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir kulaklıklı mikrofona sahibim ve sesi size daha rahat yansıttığını düşünüyorum. Bir de kamera aldım ama yalan yok şimdi. Kamera eften püften bir kamera yani. Varlığı da yokluğu da bir diyebilirim. Ama gözlük kullanmasaydım eminim görüntüyü daha kaliteli yansıtabilirdi. Gözlüğü çıkarırsam hiçbir şey göremem arkadaşlar. Bu yüzden hani biraz yansıyacak. Kusura bakmazsınız umarım. Hani böyle göz teması kurmamaya çalışırım. Siz de e, daha rahat bir şekilde e, görüntüyü elde edersiniz. Görmüş olduğunuz gibi sağ alt e, köşeye kurdum kamerayı. Birazcık bakmayacağım arkadaşlar. Işıkla bakıştığım zaman çünkü e, biliyorum ki gözlüklerimden yansıyacak. Her neyse, Saltanat-ı Selçuklu modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir dönüş yapalım ve arkadaşlar sizden bir ricam var. Bu videoyu beğenip beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Umarım elim kadraja giriyordur. Yani beğenirseniz gerçekten çok iyi olur arkadaşlar. Ve facecam olmamasını istiyorsanız eğer lütfen yorumlarınızda belirtin. Her neyse, şimdi oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. En son Edassa Kalesi'nde bırakmışız hesabı. Yani hesabı derken orduyu Edassa Kalesi'nde bırakmışız. Ve bakalım ordumuzda kaç asker var? yüz on yedi asker var. Gulam piyadesi, kıdemli Balkan okçusu. Ee, biz en son yanılmıyorsam taktik e, üzerinden, taktik izleyerek saldırılarda bulunuyorduk. Şu iki Abbasi lordunu yakalayalım, Mahmut ve Elzahir'i. Onlara e, cezasını çektirelim arkadaşlar. Aleppo Kalesi ve Antakya şehri hala onların elinde. Aslında bunlarla uğraşmak yerine direkt gidip Antakya şehrini alabilirim arkadaşlar. Bu arada e, hatırlayacaksınızdır, geçen sezondan yapamadığımız bir görev vardı şu Tundra haydutları ile alakalı. O Tundra haydutlarını yakalamaya çalışacağım. Ve e, arkadaşlar umarım e, bu kamera sizin görmenize engel olmuyordur. Yani engel oluyorsa söyleyin, diğer bölüm kaldırayım. Biraz acemilik var üstümde. Ekipmanlar tamam ama hani öyle böyle tamam ama Edassa Kalesi'nde düşman grubu. Abi bir rahat vermeyecek misiniz ya? Gelin. Gel. Yakalayamıyorum çünkü bunlar benden hı- Aa hayır, benden hızlı değiller. El-Zahir'i yakalayalım, sonra Mahmut zaten tekrar buraya döndüğünde onu yakalarız abi. Biraz oyunu hızlandıralım. Oyunu e, kontrol artı space tuşuna basılı tutarak hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. E, duydum ki Halife Muktedi sana teslim olmuş. O zamandan beri seninle kılıç çarpışmayı bekledim diyor. Gel çarpışalım hacı. Gel çarpışalım hacı emmi. Konuşamadım ya bir an. Şimdi beyler, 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 beyler. Her, herkes bir sakin olabilir mi? Herkes bir sakin olabilir mi? Telaş yapacak, panik yapacak bir şey yok abi. Panik yapacak bir şey yok. Şimdi.
Okçuları bu tepeye alalım. Tamam mı? Piyadeleri de tepenin önünde buraya alalım. Süvarilerle beraber. Gelen orduyu durduralım arkadaşlar. Hadi, hadi biraz hızlı, hadi biraz hızlı. Okçular ateş etmeyeceksiniz. Benim ateş emrimi bekleyeceksiniz. Gidelim bir düşman bölgesine göz atalım. Hadi hadi. Abi bir dakika, şu mikrofonu birazcık öne çekeceğim. Yani şu kulaklığımı. Heh, şimdi kendi söylediklerimi daha rahat duyabiliyorum. Kendi söylediklerimi duymadığım zaman biraz rahat edemiyorum da. Acemi birliklerden oluşuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi karşı taraf, bunları çok rahat pert ederiz. Ama onların ok menziline girmişiz. Ee, tepeden çıkmalarını bekleyeceğim abi. Tepeden çıktıkları anda bunlara vuracağız yani. Yapacak bir şey yok. Şuradan gelirlerse de şu ağacın olduğu yerden bakın mouse'un imlecini tutuyorum. Buradan gelirlerse de rahatız. Şu ileriden tepeyi çıkarlarsa da rahatız. Yani her açıdan biz kazanıyoruz ki kuvvetle muhtemel... Ohohoho. Kuvvetle muhtemel bu tepeyi tırmanacaklar. Nereden gelirlerse gelsinler hallederiz ya, sorun değil. Okçular atış serbest, piyadeler hücum, süvariler hücum. İleri. Haydi abi. Başlıyoruz deşme operasyonuna. Abbasi lordlarına ölüm abi. Oo. Abi şimdi hani e, bir dakika. Kendimde sesi kısmam lazım. Bu yeni kameranın sesini kısması birazcık zor. Ah, aynen. Şu şekilde kısılıyor galiba. Yeni kameranın diyorum, yeni mikrofonun. Bu arada arkadaşlar sürekli bu kamera gözüme ışık yansıttığından dolayı oyuna konsantre olamıyorum. Ona da birkaç bölüme alışırım. E şimdilik böyle idare ederseniz sevinirim. Bu arada eğer hani söylemiş olduğum gibi facecam olmasını istemiyorsanız söylemeniz yeterli yani. Sizi kıracak değilim abi. Sizi kıracak değilim yani. Sonuçta ben burada sizin için varım. Sizin için bu e, yenilikleri yaptım. Yani sizin için yani abi. Kıymetinizi bilin. Abi şunu kesebilir misin ya? Neyse arkadaşlar biraz da sohbete dalalım isterseniz. Hani ben e, söylemiştim, Facebook gönderimde belirtmiştim işe başladım falan diye. E, iş anılarımdan biraz bahsedeyim size. Abi benim işe... Bir dakika ya, şunları bir kesmem lazım. Benim işe alınmam bile çok ilginç oldu arkadaşlar yani. Şimdi e, iş başvurusu için gidiyoruz böyle. E, bizi karşılıyorlar sekreterlikte falan. Neyse abi ben iş başvurusu için geldim. Tamam eyvallah. E, nerede çalışacaksın? Orta reyonda. E, kadının bana verdiği cevap şu abi. Bu iş için fazla şişko değil misin? Oğlum yani şişmanım da ne alaka yani, tutup deterjanı mı açıp içeceğim? Sanki gündelik hayatımda bir şöyle deterjan açıp oh be kendime geldim. Ha, Tursilmatin tadını vermiyor hiçbiri ya falan. Nedir yani abi ya? Yani bu iş için fazla şişkosun. Ulan iki deterjan koyacağız oraya. Ondan sonra dört beş tane makarna yerleştireceğiz. Tamam.
Ama öyle değilmiş. Ben de öyle biliyordum da öyle değilmiş. Hani gerçekten bu işin çok fazla incelikleri falan var böyle. Sürekli yeni mal geliyor. Reyona yeni ürünler doldurmak zorunda kalıyorsun falan. Esir alıyorum abi. Esir alıyorum. Bundan sonra salmak yok. Ama e, grubum on bir moral kazanmış. Tüh be, atı şahlandırmayı unuttum. Şahlandıraydım daha fazla moral gelirdi. Bunu yendiğimize göre arkadaşlar sıradaki hedefimiz kim oluyor? Edassa Kalesi yakınlarında bulunan Mahmut oluyor. Neyse abi ben şu benim market hanıma devam edeyim. Hatta ben gidip Antakya şehrine tıklatayım abi. Zahir'i yendiğimize göre Mahmut yanaşmaya çekinebilir. Neyse abi işte malları öne yerleştiriyorsun falan filan böyle. Müdürü de tanıdık, bizim o marketin müdürü. Şey diyor, ben Samet'e güvenirim diyor. Ya belli, çok güveniyor. Çikolata gofret reyonuna vermemiş. Bu arada bizim e, Buçarest'te, baş kalemizde, baş şehrimizde e, düşman grubu tespit edilmiş. Bakalım şu Antakya şehrine tıklattıktan sonra oraya da uğrarız elbette. Evet, oraya bir uğramamız gerekecek. Şimdi e, şehirde kaç asker var? otuz dokuz Mahmud'un askerleri de var. E, bizi biraz zorlayabilirler ama yine de ben şehre girmek istiyorum arkadaşlar. Ya da şehre girmeyelim. E, girelim. Girelim. Melik Kılıç Arslan'ı da alıp şehre girelim. Melik Kılıç Arslan. Melik Bey. Melik Bey. Melik Bey. E, abi. Benim, benim için bir görevim var mı değil. E, beni, beni takip et. Size birkaç tavsiye istemiyor. Benimle gelsen şu kaleyi alsak. Benle sen ben. Kale. Almak. El hareketlerine bak. Kadraj sadece surat alıyor ya, şuraya alıyor ya böyle. Hani şekilden şekile giriyoruz o yüzden. Tamam abi. Sen gelmezsen ben de gider Buçarest'i kurtarırım ya. Mahmut çıksa içeriden aslında askerler kendileri teslim olur da Mahmut içeriden çıkmıyor. Bir Buçarest'e gidelim. Hayırdır ya. Aa bu ne abi? Bozkır haydutları. Bana Tundra haydutları lazım. Bu arada Venedik Krallığı da savaş ilan etti. Ulan aslında Venedik böyle ufak bir krallık arkadaşlar ya. Direkt Venedik'in üzerine yüklenelim mi sizce? Ne dersiniz? Bence yüklenelim abi Venedik'in üzerine. Gidelim Venedik'in üzerine yüklenelim. Abbasilerle zaten yeterince uğraştık. Bu arada Konya'da bir düşman grubu diyor. Hemen Konya şehrinin oraya gidelim. Yüksek ihtimal buradaki köyleri yağmalamaya gelmiş birliklerdir. Ee, bu arada ben neden bahsediyordum abi? Ha, şeyden bahsediyordum böyle hani e, müdürün tanıdık olduğundan falan. Müdür tanıdık, ben Samet'ime güvenirim diyor ama herif beni deterjan reyonuna alıyor, yani temizlik <laughs> reyonuna alıyor. Ya markete gireceğiz de çikolata gofret mi çalıp yiyeceğiz aga ya? Ayıp ediyorsunuz şimdi dedim. Neyse iyi ki de e, orta reyona almışlar. Oradan işte ma- e, manava geçiyorsun, yardım ediyorsun falan. Manav zaten bizim manav abi acayip bir şeydi ya. Hani çürük meyveyi sattı abi. Gerçekten büyük başarı. Millet olgunluğunu satamıyor, tazesini satamıyor. Adam çürüğü sattı. İnanabiliyor musun ya?
Çürüğü sattı adam ya. Ver abicim diyor. Hani abicim değil abicim. Oradaki jim ne biliyor musun? Böyle omurgasızlar olur ya. Ya abi havuz yaptıracağım ya. Beni okul başkanı için havuz yaptıracağım falan. Aynı o tipte bir insan. Ya abi dedi bu malzeme dedi çürük çıksın dedi. Elimi keserim dedi. Bizim manavada da işte karşıda satın alan. Gerçi kakaladı da malı. Ee, kakaladıktan sonra dedi geçen söylediğin dört tanesi de öyle dedi. Geçen söylediğin mala da öyle dediydin de çürük çıktı diye. Çok değişik arkadaşlar ya. Market gerçekten çok değişik. Ama ben bu herifi niye yakalayamıyorum? Hızım bundan düşük mü? Hayır, hızım bundan yüksek. Benim yakalayabilmem lazım. üç nokta iki ile gidiyor. Biz üç nokta bir ile gidiyoruz. Hayır, hızım yüksek değilmiş arkadaşlar. Yakalayamam doğal olarak. Senin mahkumun olan Elzahir tuzaklıktan kaçtı. Tabi gidip bir kaleye bırakmazsak e, tuzaklıktan kaçıyor tabi. Viyana yakınlarında kalabalık bir düşman grubu. Eyvah eyvah. Beyler tehlikedeyiz. Tehlikedeyiz. Aa, köylerimi yağmalasınlar abi. Köylerim mühim değil de şehirler. Asıl önemli olan şehirler gitmemeli. Düşman ordusu Viyana'da diyor. Abi bu sefer e, gelenler tehlikeli. Gelenler Venedikliler ki Venediklilerin mızraklı askerlerini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. O mızrak var ya o mızrak. Apav. Venediklilerin mızraklı askerleri kötü abi. O mızraklı askerlere karşı bizim dikkatli olmamız lazım. Bu arada var ya şu ışık yansıdığı için kendimi nasıl kötü hissediyorum biliyor musunuz? Hemen Viyana şehrine gidelim. Bu bölüm Viyana'yı savunalım. Görsünler bakalım Viyana'yı almak kolay mı? Bu arada bizim Buçaret Kalesi'ne dalmışlar ya da dalmamışlar. Ben oradan asker aldım. Sonra orayı toplamayı unuttum. Kim bunlar? Macar kralı. Ee, Macarlarla da mı savaştayız? Abi bizim savaşta olmadığımız bir kavim var mı? Bana söyleyebilir misiniz ya? Komutan Muhnir. He, vereyim de asker bas tekrar üstüme dal. Onur kazanmak, kaybetmek umurumda değil. Onur pek dert değil de. Viyana şehrine girdiler. Beyler Viyana'ya girdiler. Viyana'ya girdiler. Viyana'yı aldılar aldılar. Ben yetişene kadar Viyana'yı aldılar. E ben şimdi geri alacağım abi bu şehri. Sen kimsin? Bir dakika sen kimsin? yüz on dokuz askeri var. Bekle. Bekle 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 bekle. Prens Bartolomeo. Zaten canı az. Adamlar da sakat. Hazır oyunda karanlık oldu böyle. E, ışık güzel aydınlatır burayı. Girelim mi beyler? Bakın e, kırk üç tane kıdemli arbeletçileri var. Arbeletçileri bizi deşer. Y- yanımda atlılar olsa hani atlılarla hattı yarabilirim, anlıyor musunuz arkadaşlar? Atlılarla o okçu hattı yarılabilir ama yanımda atlı askerler olmadığından dolayı okçu hattını yaramam. Başka bir şey düşünmem lazım. Eski taktiği uygulasak hani piyadeleri öne çekip arkaya okçuları koysak abi e, bu sefer piyadeler çok fazla hasar alacak. Ama benim bir şekilde bu Venedik'i düşürmem lazım. Çünkü buradan Viyana'ya gireceğim. Hemen Prens Bartolomeo ile e, olan hesaplaşmamıza geçelim arkadaşlar. Düşmana hücum et diyelim. Beyler herkes bir sakin olsun. Herkes bir sakin olsun. Bu düşmana atar yapılmaz.
Abi okçuları şuraya yerleştireceğim. Piyadeleri de aşağı yerleştireceğim. Şu görmüş olduğunuz tepeden gelecekler muhtemelen. O tepeden geldikleri vakit e, biz de hesaplaşacağız onlarla. Bir an önce yerinizi alın abi. Bir an önce yerinizi alın. Yüksek ihtimal karşıdan gel- geliyorlar. Geliyorlar. Bak bak şu karşıdan geliyorlar. Beyler sağlam durun. Sıkı durun. Göreyim sizi. Hattı buraya taşı. Hattı buraya taşı. Şuradan gelmiyorlar. Şu tepe boş. Buradan gelecekler. Hattı buraya taşı. Taşı abi gel abi gel abi gel abi. Taşı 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 hattı taşı. Hattı taşı buraya. Abi. Hattı buraya taşı. Bu arada arkadaşlar. Of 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 of. Bizimkiler de başladı mı sıkmaya? Daha bizimkiler sıkmaya başlamadı. Okçular buraya. Arkadaşlar bir, bir dakika bu arada bir kaydı kontrol edeyim. Oo, kayıt sıkıntısız çalışıyor. Çok güzel. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Hemen oyuna geri dönüş yapalım. Tamamdır. Abi kamera istemezseniz rahat rahat söyleyin. Abi, ama abi o değil, bunlar bizi deşecek ya. Beyler onlar mevzilendi zaten. Yürüyün yürüyün yürüyün. Yürüyün üzerlerine gideceğiz. Başka çare yok. Onlar mevzilendi abi. Yoksa biz piyadeleri elimizde tutmaya devam edersek teker teker mıhlayacaklar. Bizim okçu sayısı onlardan daha az. Onlar şu an avantajlı durumda. Ama biz piyadelerle araya girdiğimiz zaman hattı yaracağız. Onların okçu hattı bozulacağından dolayı bizimkiler daha rahat oklayabilecek. Her şeyi aldım, bir mouse almadım abi. Yine mouse'umun azizliğine uğradım. Bu arada Prens Bartolomeo'yu gördüm arada. Onu da alacağım da bir bizim piyadeler gelsin ya. Abi. Abi hayırdır. Siz hayırdır. Siz hayırdır diyorum. Prens Bartolomeo o mu? İndi mi o? <clears throat> Onu bizimkiler indirdi herhalde ya. Tamam, piyadeler dalınca hat dağıldı beyler, görmüş olduğunuz gibi. Okçu sayısı fazlaydı. Eğer okçuları elimizde, yani eğer piyadeleri elimizde bekletseydik karşı tarafın okçusu bizi mıhlayacaktı yüksek ihtimal. Bu arada bu kesinlikle prens. Çünkü tek kılıç darbesine gitmediğine göre bu prensti ve hayır prens değilmiş, Venedik çavuşuymuş. Olsun abi, Venedik çavuşu da sağlam birim de. Bunlar ne ara kasıyor Venedik çavuşunu anlamıyorum ki. Sanırım talimci becerisi kasıyor bunlar. Venedik çavuşunu ne ara kasıyor bilmiyorum ya gerçekten. Bu arada arkadaşlar bu ışık sorununa benim bir çözüm bulmam lazım. Gözlükten yansıyor. Gözlük yerine lens alabilirim ama lens de çok pahalı arkadaşlar ya. Daha yeni ekipman aldım. Ya da bunu değiştirebilirim. Işığı kapanmıyor, denedim. Abi ışığını kapat diyen arkadaşlar için söylüyorum. Işığı kapanmıyor, denedim. Bu arada çok sağlam girdiler. Okçular da hücum etsin.
Venedik çavuşlu. Adamların Bizanslı çavuşu var ya. Bizanslı çavuşu ne ara aldınız abi? İttifak mı yaptı Bizans? Hayırdır yani, Venedik Bizans'ı kurmaya mı çalışıyor tekrardan? Abi hepsi kıdemli adamların ya. Attan iner misin? Attan iner misin? Gel. Şimdi gel. Sen hayırdır gel. Gelmiyor musun? Abi. Oyuna biraz daldım, kusura bakmayın ya. Sıra sizde. Jortingen. Hoppa. İşte beyler okçuluk. Okçuluk budur okçuluk. Tıkır tıkır abi böyle takır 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 aldık herifleri. Prens Bartolomeo'yu yendiğimizden dolayı onların esirlerini de kurtarabiliyoruz. Esirleri hemen kendi grubumuza dahil edelim. Çünkü grubumuzda alabilecek askeri yerimiz var. Şimdi tam bunlara vurmuşken envantere bir bakalım. Yiyeceğimiz var. Tamam. Sırtımız yere gelmez. Şunları satıp onlara da yiyecek dolduracağım. O ayrı. Şimdi yiyeceğimiz varken ve hazır grup morali yüksekken arkadaşlar Viyana şehrini geri alalım hadi. Savaşmadan geri alamayacağız çünkü sayıları fazla. Ama şimdi kuşatırsam adamlar desteğe gelebilir. Bir taraf kalede bir taraf dışarıda beni pert edebilirler. Ee, bu yüzden bir teslim olmasını isteyeceğim. Ama hayır, teslim olmadı tabii ki. Kuşatırsam alırım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Kuşattığımda alabilirim, doğru. Ama sıkıntımız ne biliyor musunuz? Bu Venediklilerin ben burayı kuşatırken tekrar yardıma gelmeleri. Yardıma gelirlerse pert oluruz. Abbau diyorum yani. Yardıma gelirlerse pert oluruz. Ee, ne yapalım abi? Bir oyunu kaydedelim. Askerlerimize terfi verelim. Oyunu tekrar kaydediyorum. Ve girelim abi şehre, ne yapalım? dokuz saat. dokuz saat içerisinde muhtemelen destek gelecektir bunlara ama gelen desteği de yenebiliriz. Destek gelmezse kaleyi alıp elimizde tutabiliriz. Partim Viyana şehri tarafından fark edildi. Saldırıyı bizzat yönet. Bizzat yönet abi saldırıyı. Tamam. Okçular buradan sıkın abi. Okçular buradan sıkın, geri kalanlar hücum. Okçular buradan da sıkabilirsiniz abi. Ağırlıklı olarak arbeletçileri var. Ben askerlerimi içeri soktuktan sonra bunların dayanabileceğini zannetmiyorum. <clears throat> Hadi abi, hadi abi, hadi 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 hadi. Hadi hızlıca. Hızlıca, hızlıca. <clears throat> Hızlıca hemen şu yan tarafa. Viyana şehrine tekrar geldiklerinde savunmayı tam olarak bu koridorda yapacağız arkadaşlar.
Ben bu arada bunları bir doğrayayım. Jortingen. Jortingen sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır çiftçi kardeş? Ne oldu? He? yetmiş askeriniz vardı. Ne oldu yani? Onu merak ediyorum. <laughs> Ölene kadar bu surları tutardınız hani. Ee, Pert Style beyler. Pert Style. Sadece iki ölü bir yaralıyla Venedik şehrini onlardan geri almayı başardık. Tamam. Onlardan geri aldık ama e, elimizde tutabilecek miyiz? Bir de o var. Abi bu daha mı iyi bundan ya? Bakar mısın? Yok, daha iyi değil. Sanırım daha iyi değil. Evet, yüksek ihtimal daha iyi değil ama olsun. Viyana şehrinin bana verilmesini istiyorum ondan ziyade. Hemen pazara gidip erzağa abanıyorum abi. Pazara gidip erzağa abanıyorum. Erzak kritik arkadaşlar. Erzak kritik bir şey. Şu e, bunu da al. üç bin iki yüz veremez. Ne yaptın? iki bin yedi yüz de veremez. iki bin yüz de veremez. bin dokuz yüz verir. Tamam ya, ne kadar verebiliyorsan ver. Silah tüccarı. Hemen silah tüccarına da şu e, kalanları satalım arkadaşlar. bin altı yüz tamamdır. Hemen şehrin hanına gidelim. Takviye kuvvetleri de e, kendimize ilave edelim abi. Gözcüleri var. Tamam, gözcüler de olur. altı kişi de buradan almış olduk. Şimdi hemen burada bir kaydedelim. Arkadaşlar yüksek ihtimal e, Venedik Krallığı Viyana şehrini geri almak için tekrar geleceklerdir. Onlar için burada hazır duracağız. Gelecek bölümde e, bir savunma savaşı yapılabilir. Yapılmayabilir, tam olarak bilemiyorum. Belki de e, Venedik'le meydan savaşında çarpışırım ama savunma savaşı bana daha mantıklı gibi gözüküyor. E, kaleye değil abi, şehir meydanına gidebilir misin? Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hemen e, kalemizin surlarına gidersek eğer size göstereceğim. Bu arada ben kamera olduğunu unuttum. Burnumu karıştır-, karıştırmıyordum abi, siliyordum böyle. Bu, bu yapılabilir ama bu yapılamaz. Yani yapılması sakıncalı bence. Şimdi bir dakika. Burayı benim bir kuşatma durumunda görüntülemem lazım ya. Kuşatma durumunda görüntüleyebilirsem. Ne yapacağım? İlla cheat mod mu açacağım? İlla cheat menü mü açacağım ya? Sanırım arkadaşlar aynen benden cheat menü açmamı istiyor. Tamam. Onu yapalım ben size çünkü kafamdaki planı aktarmalıyım arkadaşlar. Hemen Shift e, E yaparak cheat menüyü açıyorum. Cheat menüyü açtıktan sonra da Go to Alley diyorum. Hayır, go to Alley demiyorum. Ee, interior, interior burada değil. Exterior.
Bilmiyorum ki abi ne olduğunu. Bizim orduya bak. Bizim orduyu da otomatikman içeri sokuyor. Town Walls. E, aynen aynen. Ha, bakın arkadaşlar, şimdi burası kuşatma durumundaki görüntüsü Viyana şehrinin. Düşman buradan geleceğine göre bakın abi, gördüğünüz gibi şu giriş, görmüş olduğunuz giriş çok rahat girilebilen bir yer. Çünkü kenarlarda fazla boş, boşluk var. Fazla boşluk olduğundan dolayı hani adamın biri buradan girer, biri oradan girer falan filan. Bizimkileri burada duman ederler. Yani burada savunma yapmamızın imkanı ihtimali yok. Ne yapıyoruz peki? Savunmayı geriye çekiyoruz abi. Daha dar bir alana. Nereye? İşte buraya arkadaşlar, görmüş olduğunuz yere. Buraya piyadelerimizi yerleştireceğiz. Piyadelerimiz burayı tıkış tıkış dolduracağından dolayı hani adamlar bunları tek tek yenmeye çalışıp geçmeye çalışacaklar. Biz de bu arada ne yapacağız? Okçularımızı şuraya yerleştirip bu boş alana, çünkü buraya çıkmanın tek yolu şuradaki savunmayı atlatmak olacak. Okçularımızı buraya yerleştireceğiz abi. Okçularımız da buradan gelen birlikleri böyle çatır çutur çatır çutur halledecekler. Okçular buradan böyle gelenleri hallederken biz de piyadelerle beraber burayı tutmaya çalışacağız. Kritik nokta görmüş olduğunuz şu merdiven ve şu kısım arkadaşlar. Eğer bu kısmı geçerlerse okçuların burada hiçbir şey yapma şansı yok. Şu görmüş olduğunuz boş arazide bizi biçerler. Biteriz. O an bitti. Bunun için ne yapıyoruz? Şurayı savunmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer Venedik Krallığı gelecek bölüm bana saldırırsa yapmam gereken ana şey burayı savunmak. Burayı kendi askerlerimle beraber eğer tutabilirsem, gelen piyadelerin bizim okçuları deşmesini engellersem şüphesiz ki bizim okçularımız buradan takır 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 saydırarak düşmana çok büyük hasar verdirecektir. Yüksek ihtimal ilk gelen saldırıyı teptikten sonra ikinci dalgayı yapmaz, geri çekilirler. Geri çekildikleri zaman da biz de rahatlamış oluruz zaten. Şimdi buradan çıkalım. Ee, yüksek müsaadenizle cheat menüyü de kapatıyorum. Hemen bir oyunu kaydedelim. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu şekilde e, facecam kullanarak çektiğim videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Eğer facecam'in bu seride olmasını istemiyorsanız da söylemeniz yeterli. Tamamen size göre hareket edeceğim. Ama facecam olursa da maalesef bu parlaklık sorununu gideremem. Yani gözlüklerimden geri yansır. Ya yeni bir kamera almam ya da gözlük yerine lens kullanmam gerekiyor ki ikisinin de maalesef imkanım yok şu an için. Ama ileride olursa yeni bir kamera almayı planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Şey, şuradan mı alıyor? Neyse, görüşürüz.